Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar çok ani bir şekilde Koray Yıldırım, Koray abime e, şey yaptım, e, birazcık bağış yaptım. E, o yüzden e, onunla V S atacağız şimdi. Bir maç attık, ben onu çekemedim ama bu maçı çekeceğim. iki iki kaldı önceki maç. Şimdi altın gol mü artık ne? Nasıl olursa olsun artık. E, Koray abi en iyi hesabından en iyi hesabından girdi herhalde. Evet, hadi bismillah. Arkadaşlar hadi. Kazanabilecek miyiz? Koray Yıldırım lan. iki yüz abone. iki yüz, iki yüz yetmiş beş bin abone. Bak sakın sakın sakın. Oğlum yo. Neyse neyse sıkıntı yok. İlk dakikadan atak yaptık. Bak bak bak. Ronaldo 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 Ronaldo. Sweet sweet. Hey, işte bu. Mükemmel bir kafa. Gerçekten çok sevdim. Arkadaşlar ee, yani Koray abiyle daha çok V S atmak isterim. Ama yani kendisinin çok işi vardır şimdi. Ben de dedim madem iki yüz yetmiş beş bin abonelik bir YouTuber'la V S atıyoruz, video çekeyim dedim. Osimhen! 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 Hocam Maignan, Maignan çok iyi ya. Neyse, Kompany. Kompany buralara çok sever. Hocam korner. Net korner. Tamam tamam korner. Bir dışarı sert şut. Hocam koş. Sakın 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 End- Endrick çok koşar. Ne koşar? Sakın sakın yapma. Tamam. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Zidane al. Al Zidane. Verdi pasını. Abi çok sıkıntı yerde ya. Bak. Tamam. Osimhen. Osimhen'den Roberto Carlos. Roberto Carlos. Oğlum Roberto Carlos ya. Şut çeksene ya. Şuta bastım. Kontra atak yedik beyler ya. Çok güzel kontra atak. Thuram. Hocam gol. Sıkıntı yok. Ne oldu lan? Bir şeyler oluyor ama. Oğlum. Sakın yemeyelim. Oo, bir yemeyelim. Yemeyelim. Yemeyelim bak Gullit. Oradan iyi vurabilir. Of tamam. Çok güzel. Bak Ronaldo bomboş.
Oğlum onu yemez ki ya. Bitti bitti. Birinci yarı bir sıfır bitti. Arkadaşlar çok güzel. Kornerden e, mükemmel bir gol attık Ronaldo'yla. Olsun. E, güzel. Gareth Bale. Oğlum Rafael. Sakın sakın sakın, bu tür goller çok yiyorum ben. Ha şöyle. Çok iyi ayak dışı. Bak. Oğlum yapma. İşte öyle bir şey yapma ya. Çok saçma yanlışlar yapıyorum arkadaşlar ama. Dediğim gibi ben çok üst düzey bir oyuncu değilim. Ama yine kötü oynamam. Hocam offside yokmuş. Cannavaro affetmez baba. Geçirmez. Oğlum yetiş. Yetiş onu. Öne yetiş. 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 Vur. Vur. İşte bu. Hazard. Babake. Koşuyor. Koşuyor adam. Koşuyor. İşte benim beklediğim Hazard. Sana boşuna yedi yüz milyon vermedik oğlum. Hadi. Sakın. Sakın öyle Türk goller. Sakın. Hayır. Hayır. Çok risk. Oradan Gullit vuracak. Tamam. Güzel. Peter Schmeichel. Başlattı oyunu. Gareth Bale. Zidane. Osimhen. Bak. Koş. Koş Gareth Bale. Koş. Gareth Bale. Oğlum Maignan sen var ya. Sen var ya oğlum çok iyisin ya. Bak. Bomboş. Bomboş. Ah be oğlum be. Az kalmıştı. Theo Hernandez. Rafael Leao. Endri'ye gelmedi. Thuram. Oğlum ya şut çekecektim. Yanlışlıkla. Hayır. Kontra atak. Sakın sakın tamam. Defansım yerine gelsin. Arkadaşlar defans gelsene yerine. Sakın. Geçirme. Hayır. Hayır, çok güzel pas ya. Uf. Yapacak bir şey yok oğlum. Bomboş kaldı adam. Yani yapacak bir şey yok. Çok kötü. Hayır, son dakika golleri var ya. Çok yiyorum. Bu sefer olmaz. Bu sefer olmaz. Tamam. üç bir Koray Yıldırım abicim. Seni çok seviyorum. Çok da özür diliyorum senden. Seni çok ama çok seviyorum. Ama yendim. Çok özür dilerim yendiğim için. Hem benim hesap daha iyi hem çok güzel. Benim isteğimi, davetimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim bu videodan. Bu videoyu görürsen sana çok teşekkür ediyorum abicim. Ee, artık büyük ihtimal o yayındadır. Ee, o yayını kapatacak büyük ihtimal. Ben de gidiyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ee, bu kadroyla Koray abimi yendim. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın bu arada. Bye bye.